A Z Trading kanalına hoş geldiniz dostlar. Bugün çok güzel bir psikoloji serisi videosuyla daha beraberiz. Bu videoda bir trader'ın geçtiği beş psikolojik aşamayı tek tek açacağım. Bu videonun sonuna kadar izlerseniz hangi aşamada bir trader olduğunuzu net bir şekilde göreceksiniz. Belki second entry fail bizim setupları biliyor olabilirsiniz ya da I C T setupları kullanıyorsunuz ya da başka bir sistem kullanıyor olabilirsiniz. Belki kazandığınız günler de var ama psikolojik olarak hangi seviyedesiniz? Bu videodaki amacım da işte size bu farkındalığı kazandırmak. Hazırsanız başlayalım. Aşama bir. Bilinçsiz yetersizlik. Evet dostlar, trading'e ilk kez baktığınızda çoğu insanın aklından geçen düşünceler genelde hep aynı. Hepimiz aslında bu ilk aşamadan geçiyoruz. Bu işin dışarıdan göründüğü kadar basit olduğuna kendimize inandırıyoruz. İşte grafiklere bakmaya başlıyoruz. İşte fiyat yukarı iniyor, aşağı çıkıyor, alıyoruz, satıyoruz, bir şeyler denemeye çalışıyoruz. Ve aslında bize göre olay tamamen bu aşamada bundan ibaret. Trading sayesinde iyi bir para kazanabileceğimizi, hatta finansal özgürlüğe ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Ancak bu noktada çok önemli bir şey de görmezden geliyoruz. İşin arkasındaki emeği, disiplini ve zorluğu ciddi şekilde hafife alıyoruz. Piyasaların ne kadar karmaşık olabileceğini henüz bilmiyoruz. Alım ya da satım. Bunun nesi zor olabilir ki diye düşünceye başlıyoruz. İlk işlemlerde genellikle yüksek risk almaya başlıyorsun. Piyasa tersine döndüğünde bunun geçici olduğunu bilmiyorsun. Fakat fiyat hareketi beklentinin tam tersine devam edince sen long pozisyondan short'a geçiyorsun ya da tam tersini yapıyorsun ve sürekli kaybediyorsun. Böylece aslında bu evrede finansal piyasaların ne kadar oynak ve affetmez olabileceğiyle ilk kez yüzleşiyorsun. Bazı durumlarda şu da olabiliyor. Başlangıç şansı diyoruz buna. <laughs> Aslında benim başıma da bu geldi. Amatör şansı da diyebilirsiniz. Ve en tehlikeli senaryo da tam bu. Yani şöyle oluyor. Birkaç kazançlı işlemden sonra trading'in düşündüğün kadar zor olmadığını kendine inandırmaya başlıyorsun. Riski daha da arttırıyorsun, daha büyük pozisyonlar açıyorsun ve kaybetme ihtimalini tamamen göz ardı ediyorsun. İşte ara sıra kazansan bile çoğu zaman kendi yetersizliğinin farkında olmadığın için ciddi zararlar yaşıyorsun. Bu aşama genellikle kısa sürüyor dostlar. Çoğu trader bu evrede bir iki ay kalıyor. Bazıları daha uzun süreler kalabiliyor, dört beş ay. Ancak bu kısa sürede bile küçük hesaplar patlayabiliyor ve özgüvenimiz ilk defa burada sarsılıyor trader olarak. İstemeden de olsa bir sonraki aşamaya doğru zorunlu olarak trader sürüklenmeye başlıyor. Hadi gelin birlikte ikinci aşamaya bakalım.
Aşama iki. Bilinçli yetersizlik. Bu noktada artık şunun farkındasındır. Henüz yeterli bilgiye, tecrübeye ya da beceriye sahip değilsindir. Düzenli şekilde kar eden bir trader olmak için eksiklerin vardır. Yani bir edge'in ya da stratejin yoktur. Bu farkındalıkla birlikte okumaya, izlemeye ve öğrenmeye başlarsın. Sistemler satın alırsın, işte Telegram grupları, Discord grupları, videoları izlersin. Trading ile ilgili bulduğun her şeyi tüketmeye çalışırsın. Farklı yöntemleri gün gün, hafta hafta denersin. Fakat hiçbirine yeterince uzun süre sadık kalamazsın. Her yeni yöntem daha kısa bir süreli heyecan verir. Yani burada ne demek oluyor aslında? Kısa süreli heyecan şu oluyor. Yeni bir sistem deniyorsun. Sana bir anda beş yüz altı yüz dolar kazandırıyor ya da daha fazla kazandırıyor. Sen o anda çok seviniyorsun, mutlu oluyorsun. Diyorsun ki bu sistem kazandıracak bana. Ama daha sonra aynı sistemle on on beş trade girdiğinde sonuç değişmiyor ve kaybediyorsun. Daha sonra ne oluyor? Grafiklerde işte Fibonacci çizgileri öğreniyorsun, otomatik işlemler öğreniyorsun, işte yapay zeka sistemleridir, işte robot sistemleridir, hareketli ortalamalara bakıyorsun burada, divergence'lar, A T R'ler, her şey hepsi bir araya geliyor, hepsini öğrenmeye çalışıyorsun ve hepsinin aslında ortak amacı aynı oluyor senin zihninde. Finansal özgürlüğe giden o gizli anahtarı bulmak ve bu süreçte arkadaşlar burada bir saplantı başlıyor aslında ve daha çok sistem öğrenmen gerekiyor ve bu bir hastalık oluşturuyor sizde. Bu süreçte zarar eden işlemlerin sürekli peşinden koşuyorsun. Hatta bazen kaybeden işlemlere ekleme bile yapabiliyorsun. Çünkü haklı olduğuna inanıyorsun ve yeterince araştırma yaptığını, yeterince bildiğini ve bu işin sonunda mutlaka kazanman gerektiğine inanıyorsun. Telegram ve sohbet odalarında başka traderların kazançlarını görüyorsun ve kendine şunu sormaya başlıyorsun. Ben bu kadar çalışıyorum, videolar izliyorum, öğreniyorum. Neden bende olmuyor? Onların yalan söylediğini düşünmeye başlıyorsun ve günler geçtikçe onların hesapları büyürken seninki yavaş yavaş eriyor. O da işe yaramadığında başkalarının işlemlerini kopyalamaya başlıyorsun. Hatta bazen sinyal hizmetleri satın alıyorsun. İşte bu Telegram gruplarına giriyorsun. Çünkü sorunun hala yöntemlerde değil, senin yaklaşımında olduğunu bilmiyorsun. Evet dostlar, bu kısımda da eğer vazgeçmezseniz üçüncü aşamaya doğru geçeceksiniz. Ve biraz daha artık kazanmaya başlayacaksınız. Hadi gelin üçüncü aşamaya bakalım. Aşama üç. Aydınlanma anı. Bu aşamada artık kendimden de daha çok örnekler vereceğim ki benim trader hikayemi de daha iyi anlamış olacaksınız. Aşama ikideki o uzun arayış döneminden sonra Al Brooks'un Price Action'la ilgili kitaplarına ve videolarına denk geldim. Anlattığı yapı aslında benim zaten kullandığım A B C D pattern sistemine çok benziyordu ve bu yüzden konu beklediğimden çok daha hızlı öğrendim.
Price Action'ın mantığını kavradıkça grafik okumam da netleşti ve bir süre sonra şunu fark ettim. Teknik analiz doğru da olsa risk modeli ve R R yapısı benim psikolojime tam oturmuyordu. Aslında burada eksiklikler vardı. Bu dönemde de kendi mentorlarımda biraz şunu gördüm. Aslında tamam, sistemler, kurallar var ama kimse uzun dönemli verisini göstermiyor. Yani burada demek istediğim en az üç ya da altı aylık uzun veri. Ve ben de bir süre para yapamayınca sistemin sorunlarını araştırdım. Eksik yanlarına baktım. Burada da şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İsterseniz bizim second hand sistemimizi öğrenin ya da I C T gibi farklı sistemler öğrenin. Ama hiçbir zaman mentorunuza gözü kapalı güvenmeyin. Buna ben de dahil. Özellikle bu kişilere para veriyorsanız her zaman uzun dönemli veriyi görmek isteyin. Zaten gerçek bir trader ya da mentor her zaman verisini düzenli tutar ve kayıplarını kazançlarıyla birlikte rahatça gösterebilir. İşte o noktada başkasının sistemini uygulamaktan çıkıp öğrendiğim bilgileri toplayarak kendi karakterimle birleştirmem gerektiğini anladım ve sistemin eksiklerini de bu süreçte tamamladım. Hadi dördüncü aşamada bu eksikleri nasıl tamamlamışız birlikte bakalım. Aşama dört. Bilinçli yeterlilik. Al Brooks'tan öğrendiklerim aslında benim temelim oldu. Ama bir süre sonra şunu fark ettim ki teknik bilgi tek başına bana yeterli olmuyordu. Bu yüzden sistemi olduğu gibi uygulamak yerine kendi zihnime ve risk anlayışıma göre şekillendirmeye başladım. Evet, Edge'imi sıfırdan ben icat etmedim. Ama zemini mentorlarımın öğrettikleriyle kurdum. Üzerine de kendi setuplarımı eklemeye başladım. Chartları saatlerce çalışarak piyasayı kendi perspektifimden okumayı öğrendim. Bu süreçte onların risk modeline göre para yapamayacağımı da anladım aslında. Ve bu eksikliği değiştirmeye karar verdim. bir nokta beş R R modelimi uygulamaya başladım bu süreçte. Ve her trade'i Excel'de ya da TradeZella gibi journal sistemleri, yani günlük sistemleriyle takip ederek sistemin gerçekten para yapıp yapmayacağını kendime kanıtladım. Sonuç odaklı olmak yerine tamamen sürece odaklandım. Bu noktada artık başkasının grafiğine bakmam gerekmiyordu. Kararlar bana aitti, risk bana aitti ve sonuç ne olursa olsun sistemin matematiğine ve verisine güvenmeye başladım. Olasılıkların içinde ilk kez istikrarlı ve sakin bir trader oldum. Aşama beş. Bilinçsiz yeterlilik. Evet, aşama dörtte artık sistemi oturttuğumda şunu fark ettim. Artık mesele edge bulmak değildi. Bir edge'im vardı. Sistem çalışıyordu. Matematik yerli yerindeydi. Ama buna rağmen hala bazı günler zorlanmaya başladım. Çünkü aslında beni zorlayan şey teknik analiz ya da grafik değildi. Benim içimdeki eski alışkanlıklarımdı.
Bir süre sonra şunu çok net gördüm. Benim önümdeki en büyük engel artık teknik bilgi eksikliği değil. Kayıplara verdiğim reaksiyon ve kolay dopamin bağımlılığıydı. Kayıp geldiğinde acıyı hissetmemek için bir kaçış arıyordum. Bazen telefonuma gidiyordum, bazen YouTube shortları izliyordum, bazen de gereksiz trade'lere giriyordum. Bazen daha iyisini bulmalıyım diyerek sistemi biraz değiştirmeye başlıyordum. Aslında bunların hepsinde aynı şey neydi? Acıdan kaçmak. Ve burada bir karar verdim. Edge'i çözmüşsem artık enerjimi yeni sistemlere değil, mental tarafımdaki bu sorunları çözmeye verecektim. Bu süreçte Mark Douglas'ın bütün kitaplarını ciddiyetle okudum. Mark Douglas çok iyi bir borsa psikoloğudur arkadaşlar. Bizim diğer videolarımızda da onun ismini sık göreceksiniz. Ama sadece onun kitabını okumakla kalmadım. Okuduğum şeyleri hemen hayata geçirmeye başladım. O kitaplar aslında bana şunu tekrar tekrar hatırlattı. Bu iş tahmin işi değil, bir olasılık işi. Tek bir trade hiçbir şey ifade etmiyor. yirmi, otuz, elli, yüz trade'e girip bir veri yapmamız lazım ve olasılıklara güvenmemiz lazım. Aslında bizim görevimiz trader olarak haklı olmak değil, sadece planımızı uygulamak. Acıdan kaçarsam kendi kimliğimi sabote etmiş olurum. Kaybettiğimde acıyı bastırmak yerine onu yaşamayı ve içimde kalmasına izin vermeyi öğrenmeye başladım. Stop oldum mu? Tamam, sorun yok. Canım yandı mı? Evet, yandı. Ama kaçmadım. Artık bu süreçte ikinci bir trader'e intikam falan aramadım. Önce kendimi resetledim ve kendimi resetlemek için de yeni yöntemler buldum. Çünkü artık biliyordum. Acı geçici ama kendi kimliğim kalıcı. Bu aşamada benim için en büyük değişim aslında şu oldu. Ben artık sadece trade etmiyordum. Disiplinli bir trader kimliği inşa ediyordum. Ben hala her gün bu süreçte ve şu an bile kendimi bu yönde geliştirmeye devam ediyorum. Hala kimliğimi bu çizgide tutmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorum ki en ufak bir yumuşama bile eski alışkanlıklarımı geri çağırabilir. O yüzden bu aşamada hedefim artık daha iyi bir sistem değil, hedefim daha iyi bir ben oldu. Evet dostlar, bu videonun da artık sonuna geldik. Aslında bu videoyu özetlemem gerekirse anlatmak istediklerim şu. Siz de vazgeçmezseniz bana benzer şekilde bu beş süreçten geçeceksiniz. Çok zor günleriniz olacak ama her zaman kendinize şunu hatırlatın. Vazgeçmeyip sonuç odaklı olmayıp sürece odaklanırsanız sonuçlar elbet bir gün gelecek. Ben Ahmet, burası A Z Trading. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.